Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. ProShow Producer derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde 8. dersteyiz bu arada. Efekt ekleme ve efekt sürelerini göreceğiz. Bir önceki dersimizde resim ekleme ve resim sürelerini görmüştük. Şimdi efekt ekleme ve efekt sürelerini göreceğiz. Ben hemen Ctrl A ile hepsini siliyorum. Resimlerimi buradan Ctrl A ile seçip tüm resimlerimi buraya otomatik ekliyorum. 20 resmim oldu. Hemen bakın timeline'dan, yani kaydırma çubuğundan timeline üzerinde oynama yapıp en başa geçiyorum arkadaşlar. Birinci sırada RGS'imiz vardı malum. Ctrl A ile hepsini seçiyorum. Diyorum ki resimlerim sahnede 5 saniye dursun. Bir önceki dersim biraz hatırlatması olsun. Şimdi efektlere geliyorum. Bakın efektin üzerine tıklıyorum. Burada var olan program ilk kurulduğunda bu efektleri yükleme için bir defaya mahsus bunu yapar arkadaşlar. Bilgisayarınız hızlıysa çok hızlı bir şekilde yükler. Bilgisayarınız biraz yavaş ise ya ona göre birkaç dakika alabilir bu işlem. Şu anda bizim bilgisayar fena sayılmaz. O yüzden biraz hızlı yüklüyor arkadaşlar. Aynı resimlerdeki mantıkla gideceğiz arkadaşlar. Evet, az kaldı. Efektlerimizi yüklesin. Tek tek yükleyebildiğimiz gibi toplu olarak da yükleyebileceğiz arkadaşlar efektleri. Evet. Efektlerimiz açılsın. Zaten ProShow Producer'ın en büyük ya da en çok sevdiğimiz yanı bu efekt sayısının çok fazla olması. İşte Movie Maker'da çok az, PowerPoint'te çok az ya da aynı şeyler ya da benzer şeyler varken ProShow Producer'de çok fazla arkadaşlar. Ayrıca bu efektlere yenilerini ekleme şansınız da var. Kendiniz istediğiniz şekilde ekleyebiliyorsunuz. Yani ortalama 500 tane falan, bildiğim kadarıyla ilk kurulumda 514 tane geliyor. Daha sonra siz bunu 550, 600, 700, 800 civarında rahatça çıkarabiliyorsunuz. Ve bu efektleri tabi ara seçebilmek ya da 600 efektten hangisini seçeceğine karar verebilmek tabi mutlaka zor ama en azından biz gördüklerimizi rahatça seçebiliriz arkadaşlar. Evet, şu anda bakın efektlerim geldi. Ayrıca sevdiğimiz yanlardan bir tanesi de şu arkadaşlar. Efektlerin hepsi kategorilendirilmiş bakın. Favoriler diyor, işte basic diyor, bloklar diyor, fly in, fly out diyor, giriş çıkışta nasıl olsun, işte vesaire, motion'lar var, page'ler var, shape'ler var. Kendisi onları kategorilendirmiş. All kategori, bütün kategorideki efektleri ver diyor, gösteriyor. Şimdi bakın sol üst köşede ön izlememiz var. Ben tıklıyorum buna. Ön izlemede bakın iyi, fena değilmiş, hoşuma gitti. Apply, uygula diyorum. Bakın Hemen bunu buraya uygulayacak. Tabi burada bir hata yaptım. Ctrl Z ile geri alıyorum. Resimlerin hepsini aynı sürede yapmak için resimlerin hepsini seçmiştim. Tabi bu arada resimleri seçerken efektleri de seçtim. Hemen bir tane resme tıklayıp efekti değiştiriyorum arkadaşlar. Tıklıyorum. Bakın efektimiz geldi. Birinci resmi sevmiştim. Efekti sevmiştim. Hemen birinci efekt tıklıyorum. Sunumuz başladı. 5 saniye Erciyes kalıyor. 5 saniye sonra efekte geçiyor. Bakın efekte geçti. Birinci efektimiz bu şekliyle durduruyorum. Hemen ikinci efekte geçiyorum. Tabi bunların hepsine bakıyorum arkadaşlar. Deniyorum. Hoşmuş, sevdim, ekledim. Tıklıyorum. Hoşmuş, sevdim, ekledim. Biraz hızlı oldu. Sevmedim, vazgeçtim. Bakın, evet şu güzelmiş. Bunu sevdim, ekliyorum. Bu tamamen deneme yanılma yoluyla sizin kendi tercihiniz. Tabi buradan istersem kategorilere göre kendim ayarlayabilirim. Evet, morarmasın. Morarmak iyi değildir. Bu da çok fazla hoşuma gitmedi. Evet, aydınlatsın bizi bir tane de. Geliyoruz. Şuradan biraz bütün efektlerden seçeyim. Bakın iki efekti, bakın iki resmi birleştiriyor. Birinci resimden ikinci resme, şu resimden şu resme geçerken bu da güzel. Şuradaki şöyle hafif kayalım. Şuradayız. Evet, bu güzel efekt. Hoşuma gider benim. Severim bu efekti. Şuraya geliyoruz. Girişte nasıl olsun? Bakın bu giriş çıkış efektleri PowerPoint'te ya da Movie Maker'da olan efektler arkadaşlar. Kullandıysanız bilirsiniz. Hemen geliyoruz buraya. Buradaki efektler, evet, bu efekt burası çok hoş bir bölüm arkadaşlar. Benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi burası. Evet, şu güzelmiş. Buradan yine geliyoruz. Hepsinden birer ikişer alalım arkadaşlar. Artık yeterli benim için. Şuradan geliyorum. Tabi burada baştan başlatamıyorum. Yanlış oldu. Durduruyorum. En başa geliyorum ve sunumu baştan başlatıyorum. Şu anda benim için önemli olan nedir arkadaşlar? Efektlerin kalitesi, güzelliği. Tabi bu şekliyle olmuyor. Ben hemen geliyorum. Sağa tıklayıp Full Screen Playback diyorum. Yani tam ekran göstersin ki ben de geçiş efektlerine bir bakayım. Bir de arkada fon olsa ne güzel olur diyeceksiniz ama az sonra ekleyeceğiz onda. Bakın birinci efektim geçti. İkinci efektim geçti.
Üçüncü efektim geçti. Bu şekliyle resimler, yani slaytlar arasındaki geçişleri efektlerle sağlıyoruz. Tabi resim süreleri biraz fazla olmuş. Ben Ctrl A ile seçiyorum. Resim sürelerini 2 saniye yapıyorum. Çünkü hatta 1 saniye yapayım. Niye? Benim için önemli olan burada efektler önemli. Yani bu derste efektleri anlatıyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Bakın efektin süresini değiştiriyorum. Resimle aynı mantık. Tıklıyorum, 5 saniye yapıyorum. Tıklıyorum, 6 saniye yapıyorum. Tek tek seçebiliyorum. Tabi bu biraz uğraştıracak beni. Ctrl A ile hem resimleri hem efektleri seçiyorum ama ben ne yapıyorum? Efekt üzerine geliyorum. 5'e tıklıyorum. Bütün efektler standart 5 saniye oluyor. 1 saniyede resimler hemen play'e basıyorum. Tam ekranda. Bakın resmim geldi. 1 saniye resim duruyor. 5 saniye efekt duruyor. Evet. Tabi efekt süresini uzatırsanız yavaş yavaş geçeceği için efektlerin tüm özelliklerini de rahatça görebilirsiniz. Bakın 5 saniye. Eğer siz buna efekte 2 saniye verseydiniz daha hızlı geçecekti. Bakın 3. resimden 4. resmi karıştırıyor. Bu şekliyle bir efekt veriyor bize. Bu efekt çok hoş bir efekt. Evet. Bakın geldi. Güzel. Gördüğünüz gibi efektlerimiz kendi halinde gidiyor arkadaşlar. Efekt ekledik. Süresini ayarladık. Seçimlerimizi yaptık. Bir özellik daha söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi elimizde 20 tane resmimiz var. Hadi biz buna 100 diyelim. 100 tane resim var. 100 tanenin arasında tek tek efekt seçmek bizi bayağı bir zorlayacak. Bunun yerine ben ne yapıyorum arkadaşlar? Slide diyorum. Randomize diyorum. Randomize Transition diyorum. Ve bakın efektleri kendisi otomatik olarak karışık olarak, tabi Ctrl A'ya basmadığım için olmadı. Ctrl A'ya basıyorum. Hepsini şuradan slide order verelim. Slide order verdik. Tabi burası 3 özelliğimiz var. Transition'ımızı verdik. Seçip versek daha iyi olacak tabi burada. Karışık olarak verdi kendisi, bakın. Biraz zorlamaya başladı bilgisayarı. Çok zorlamaz gerçi de. Efektleri bir defaya mahsus yükledikten sonra gelir. Ondan sonra da önce bir ön izlemesine bakalım. Ondan sonra da bir de motion verelim.
Evet, bilgisayarımız efektleri biraz yüklemede zorlanıyor. Kendisi, bakın arkadaşlar, bir saniye kaldı. Efektleri kendisi verdi. Ben tek tek uğraşmadım. Seyrederim. Seyrederken beğenmediğim efektleri daha sonra değiştirebilirim. Bakın kar yağıyor. Tam da yerine denk geldi. Yemyeşil manzaraya kar yağdı arkadaşlar. Evet, ESC ile çıkıyorum. Şimdi de bir yakınlaştırma, uzaklaştırma vereceğim arkadaşlar. Motion dediğimiz slide, randomize, motion, pan uzaklaştırma, zoom yakınlaştırma, rotate döndürme. Ben all effect deyip kendim karışık olarak verdim. Ön izliyorum arkadaşlar. Bakın resim bana doğru geliyor. Hatta biraz daha şöyle bir işlem yapalım. Ctrl A ile seçelim. Buna 5 saniye verelim. Bütün resimler 5 saniye dursun. Motion özelliğini görelim. Bakın resim bana doğru yaklaşıyor arkadaşlar. Gördünüz. Canlılık veriyorum resme. Resim şu anda bana yaklaştı. Resim yukarıya doğru kayıyor ve bana yaklaşıyor arkadaşlar. Yavaş yavaş bu resmin süresini uzatırsam daha net görürüm. Daha yakınlaştığını görebilirim arkadaşlar. Sunuya motion özelliği ciddi bir canlılık veriyor. Bakın rotate özelliği ön plana çıktı. Sağdan sola doğru dönmeye başladı arkadaşlar. Siz bunun ayarlarını kendiniz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şu anda pan özelliğimiz uzaklaşıyor. Evet, bu efektin arkasından bakın aşağı sol alt köşeye doğru kayma var. Canlılığa bakın arkadaşlar. ESC ile çıkıyorum. Gördüğünüz gibi efekt ekleme, sürelerini ayarlama, karışık efektler ayarlama, motion ayarlamayı da bu şekilde görmüş olduk.